Herkese merhabalar. Biz yine kahvaltı hazırlıyoruz. Böyle milföyden gözleme yapacağız. İçine kaşar koyuyoruz. Elin mi yandı?
Elim yandığı için Fatma Nur'dan yardım alıyorum.
Heh. Bir içi boştan daha iyi oluyor böyle.
Evet. Biraz şey olsun ki çek kaldıracağım.
Bunu pizza falan da yapıyorlar ya.
Ne?
Pizza falan.
He, her şey yapıyorlar ya. Bu da pizzanın değişik bir versiyonu bence. Fatma.
Ama onu fırında mı yapıyorlardı pizza yaparken?
Aynen.
Şeyde de olur bence böyle.
Üstü pişmesi zor olur bence.
İçine pizza malzemesi gibi dolduracağım.
Geç. Şöyle yapayım ya.
Tek gidiyor. Ay şeyler, kaşarlar yumuşamış ya. Şey olmuyor, ayrılmıyor birbirinden.
Bayağı güzel oluyor değil mi böyle?
Hı-hı.
Gözleme gibi oluyor.
Ben sadesini çok şey yapmadım ama böyle içli güzel oluyor.
Şöyle yavaş yavaş kızarsın.
İçine sucuk da koyacaktım da dedim yanına yapalım.
Şey yapıp içine atabiliriz değil mi mesela?
Ha, pişirip atarız ama içinde pişmez falan.
Evet. Ama şey yapsak da olur mesela.
Ne?
Adını söylesin. Rendeleyeceksin, pişireceksin, atacaksın içine mesela. Kaşarla karıştırıp.
Olur, öyle de olur. Biz bir yapmıştık değil mi?
Evet.
Rendeleyip mi koymuştuk?
Aynen. Bence pişer rendeleyince var ya.
Rendeleyince pişirebilir ya gerçi.
Aynen. Şeyi alt tarafı ince oluyor ya şeye koyduğun yer. O yüzden pişer bence. Kabarıyor güzel.
Kaşar biraz daha rendeleyeyim mi?
Yeter bence. 3, 4, kaç hepsine koyacağız mı?
Bilmem.
Eski kaşarın hepsini yaptın mı?
Aha, şu poşette değil mi?
Tamam. Ya sade olsun biraz da sorun olmaz ya. Elinden almış gibi oldum ama Fatma.
Neyi?
Şunu.
Yok kızım, olacak.
Güzel bir kızarıyor. Şeyde don olduğu için demek ki bir yaptıydık ya, bir tuhaf olduydu.
Bir yapıştıydı. Tavayı iyi ısıttım bir de.
Hmm. Bir de şey donunca şey yapıyor. Değişik oluyor. Evet, biz yaptık şimdi şeylerimizi. Ne hamuruydu la bu?
Milföy.
Milföy hamurundan içine şey koydum, kaşar koydum. Gözleme gibi yaptım vallahi, çok güzel oluyor. Deneyebilirsiniz.
Evet, burada da sucuklarımızı pişirdik.
Evet.
Milföyden gözlemelerimiz, sucuk, peynir, zeytin, domates, salatalık. Bir de çayımızı da salonda dolduracağız. Bize afiyet olsun. Biz kahvaltımızı yaptık. Biraz da oturduk. Çok da geç olmadan akşam yemeğini de yapalım dedik. Pırasa yapacağız. Pırasa yemeği.
Şimdi ben onları doğruyorum. Annem de biraz evi toplayayım dedi. Evi toplayacak, gelir o da. Pişirir. Ben o ara şey yapmayı düşünüyorum. Bisküvi pastası. Puding falan vardı evde. Ne zamandır duruyor o da. Onları yapalım dedik. Bunun yanına da bir makarna yaparız herhalde. Öyle bir menü olur bugün de. Bu arada buraya da böyle su yaptım da onun içine atıyorum. Böyle biz doğradıktan sonra yıkıyoruz. Ispanağı falan hep böyle doğradıktan sonra yıkıyoruz. Birkaç kez suyunu değiştirince tertemiz oluyor zaten.
Fatma Nur'dan devraldım ben pırasa yemeğini. Ben soğan falan doğramıyorum içine.
Soğan gibi zaten pırasa ya.
Evet. Şeyde havuç da doğramıyorum. Tatlı suyu geliyor benim, hoşuma gitmiyor.
Evet.
Yağımı koydum. Salçamı koydum. Biraz kavurayım. Sonra pırasalarımı atayım onun içine.
Ben hiç havuçlu pırasa yemedim mesela.
He?
Ben hiç havuçlu pırasa yemedim.
Ya ben sevmiyorum. Ya şey geliyor, tatlımsı geliyor değişik. Soğan da doğramadım hiç. Soğan da değişik geliyor. Soğanın içine soğan doğramış gibi. Vallahi. Şöyle salçamı attım. Biraz kavurdum salçamı. Pırasalarımı atayım içine de. Fatma Nur, bir gün de lahana alalım da lahana dolduralım kız.
Hı. Tamam.
Şeyde YouTube'da geziyorum ya, görüyorum lahana dolmalarını, canım istiyor valla.
Lahana mı gördün?
Dün de biz abimle BİM'e gittik ya.
Hı.
Gördüm aman BİM'de demişim, Migros'ta gördüm.
Tamam alalım.
Vallahi. Biraz şöyle su koyayım da şey olmasın. Tuzunu, baharatını da atayım.
Ben de şu pudingimi yapayım da.
Tamam. Aa, baharatımız kalmamış. Var şeyimiz. Pul biberi nereye koyduk ki aldığımız acaba? Şöyle atayım biraz tuz.
Bunları da yeni aldım A101'den. Geçen gösterdiydik galiba ama.
Ha, aldığımızda göstermiştik ya.
Gösterdiniz değil mi? Buna tuz koydum. Buna pul biber koydum.
Bir tane aldıydık da ikincisini de sonra aldık.
Şimdi iki tane sarı var.
Bir tane aldık gerçi.
Evet, iki tane sarı var, bir tane de pembe var. Ama şimdi kalmamış değil mi o?
A101 bizim şeyde çift katlı değil mesela. Burada iki katlı aşağıda full şeyler oluyor.
Evet. Hmm.
Saklama kabıydı şeydi. <laughs> Annemle biniyoruz oraya.
Dün de oğlumla gittim. Hem Migros'a gittim. Şunun ağzını kapağı nerede Fatma'nın? İçine bir şeyler düşmesin. Dün de bunu aldım, oğlumla beraber gittim. Oğlumun evine çeyiz düzüyor. <laughs> Şöyle şeymiş ya. Sebzelik gibi bir şey. Hoşuma gitti. 89 liraydı A101'de. Bir tane bu kalmış ama.
İyiymiş.
Şöyle üstü de kapaklı.
Almışlar demek.
Şöyle açılıyor. İçinden alıyorsun. Galiba sanırsam. Böyle göstermiş olayım sizlere de. Hoşuma gitti şöyle görünce, güzel değil mi Fatma Nur?
Güzel işte, kullanışlı.
Vallahi. He. Aşağı inince şeye.
Değil mi?
Hmm.
Keşke daha büyük. Ben çok severim.
Aynen.
Züccaciyeci falan gezmeyi de güzel olur.
Geziyorum ama bizim Elmadağ'da yok öyle şeyler ya. Şey ya, tek kat ya.
Tek kat aynen.
Bir de az oluyor. Böyle şeyler gelmiyor.
Geldi miydi gidiyor.
Gelmiyor ki.
<laughs> Ya da gidiyor mu? Ya şeyde burada bile her bayide her şey olmuyor mesela.
Bilmiyorum. Aynen. Mesela çaydanlığı bulamadım mesela A101'de. Gelecek gelecek diyorlardı. Tahta kaşık gelecek diyorlardı. Gelmedi mesela. Gelecek diyorlardı. 2 hafta sonra bulduydum. Burada her şey var valla. Tencereymiş, tavaymış, her şey var. Sen de orada puding mi yapıyorsun?
Hı hı.
Ta ne zaman aldıydık o pudingi?
Puding pastası yapalım diye aldık bunu. Kaç hafta oldu?
He?
<laughs> Kaç hafta oldu?
Bir ay olmuştur. Değil mi?
Gene bana kızdın değil mi yapmadım diye.
Yok vallahi kızmadım ya. Şu tencereye de yaparız değil mi? Göstereyim mi tencereyi?
Saklama kabımız yok, tencerenin içine yapacağız.
Evet.
<laughs>
Şey falan da yok. Tepsi falan da yok. Borcam falan olsa şey yapardım da buralarda bilmiyorum ya şey İstanbul'da nereye olduğunu.
Keşke bir tane borcam getireydik evden. Bir de abim neyde kullanacak canım?
Aynen ya da tepsi değil mi? Bir şey istemedi ki abin ya. Ben getireyim dedim orada fazlalıklardan. Yok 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 dedi. Şu tencere yapacağız vallahi. Şöyle görünüyoruzdur inşallah. Şöyle elimle atıyorum ben yıkamadan bir yemek kaşığı kadar. Şöyle azıcık daha atayım. Şöyle tamam. Yıkamadan atayım vallahi şeyi. Bir şey olmaz diyerekten. Ve suyunu da koyayım buna.
Hı, yeter bu kadar. Burada da bulaşıklarımız var ama bu şey yapmayın yani. Yıkayacağım şimdi ben kızım şey yaparken. Bisküvi pasta yaparken yeter suyu bu kadar. Ağzını da kapatayım.
Bisküvilerimiz, valla saklama kabımız yok diye biz de böyle tencereye yapıyoruz.
Bir şey olmaz. Alırız bir saklama kabı denk gelirsek. Denk geldiğimiz şeyleri alıyoruz lazım olan.
Ve pudingini ben çok koyuyorum, sevmiyorum. Az pudingli olunca sanki bisküviler hamur gibi oluyor.
Geçen bir şeyde gördüm YouTuber'da.
Heh.
Altına az bir puding koydu.
Çok katlı olsun diye az koyuyorlardır belki.
Ondan sonra şey yok kat değil ki, bisküvileri doldurdu ortasına, üstüne de puding koydu, tamam.
Nasıl doldurdu derken hiç araya puding koymadan mı bisküvi koydu?
Hayır, hiç koymadı vallahi.
Allah Allah.
Vallahi anlamadım niye öyle yaptıysa. Erindi demek ki araya tek tek yapmaya. Dediklerimi yapsa geçecek mi? Dediklerimi yapmıyor.
Hastalığı mı?
He?
Hastalığı mı?
Evet. Diyorum yatarken şey, pekmezin içine karabiber atayım iç diyorum. Yok. Sabah işe giderken tamam dedi bakalım yaparsa.
<laughs> Annem abim hastalığıyla alakalı konuşuyor da. Hasta diye annem pekmezli, karabiberli pekmez içirmek istiyor. Anneme şey diyor, işte yatarken içeceğim dursun kenarda <laughs> diyor. Sonra gidiyor uyuyor <laughs> içmeden.
Sabah söz verdi işe giderken.
İçeceğim diye mi?
İçeceğim dedi bakalım.
Gelince mi içeceğim dedi bu sefer de.
Vallahi he dedi, akşam içerim dedi.
Şimdi muzların üstüne de biraz puding koyacağım. Şeyler, bisküviler yapışsın diye.
Şey, cevizi atabilirsin altına atmak istersen.
Ceviz mi?
He.
Bilemedim vallahi ya.
İyi olmaz mı?
İsterseniz üstüne dökün. Ben cevizi bilmiyorum çok. Cevizi bir tek tatlı olarak şeyde severim ben.
Baklava da değil mi?
Evet.
Ben de şey yaptığın tatlılarda falan severim ama.
İstiyorsan koyayım ama.
Yok, gerek yok ya.
Vallahi koyayım.
Yok istemiyorsan ben ne yapayım?
Vallahi koyayım kız.
Yok yok, vazgeçtim.
Kız üstüne dökeyim olmadı.
Yok boş ver, üstüne de dök. Yiyin gitti.
Vallahi koyayım anne.
Yok la, gerek yok, şaka yap.
Bisküvi pastamız da bu şekilde oldu. Şimdi biraz soğusun. Sonra bunu buzdolabına kaldıracağız. Biz gene ıhlamur kaynatacağız. Bu sefer ama içine elma kabuğu da koyacak annem.
Şeyimi araması şey, bir de kabuğu iyi mi geliyor diyorlardı, bir şey diyorlardı. Elmalarımı yıkadım. Ama elmalarımı diyorum elmamı. Kabuğunu soyayım da şöyle.
Şöyle kaldır.
Şöyle parçala. Ana şey yıkamadan atıyorum. Elmayı yıkadım da dur. Ihlamurumu yıkadım. Suyumu da doldurdum. İçine elma kabuğunu atıyorum. Yeşil elmanın kabuğunu da atabilirsiniz içine.
Bence bu tür elma daha güzel olur ama.
Aynen. Şey aroması da güzel oluyor. Hem koku veriyor, bir de öksürüğe daha mı iyi geliyormuş? Öyle bir şey diye duyduydum ben. Şey olmazsa, yalan olmazsa yani. Ha, böyle kaynatacağım. Bir de şöyle karıştırayım. Zaten kıpkırmızı renk çıkıyor.
Bisküvi pastamızı yaptık. Yemeğimiz de pişiyor. Bir annemle böyle kahve içeceğiz. Yanında da annemin en sevdiği herhalde. <laughs> Değil mi?
Hı.
Evet.
Ya öbür türlü de seviyorum da susamlı daha çok.
Susamlı kraker. Ben çok sevmiyorum. Bu bence aşırı şey yapıyor. İnsanı susatıyor.
Ben seviyorum. Suyumu da içerim, susamlı krakerimi de yerim. Sana ne?
<laughs> Ay afiyet olsun.
Suya ama iyi oluyor bunlardan.
Akşam yemeğini hazırladık. Böyle pırasamız, salçalı makarna yaptık. Salata, üzüm. Bir de içecek alacağız yanına. Bize afiyet olsun. Biz akşam yemeğimizi yedik. Bulaşıklarımızı da yıkadık. Şimdi de bisküvili pastamızı yiyeceğiz. Çayı da demledik.
Büyük mü oldu bu?
Hı?
Büyük mü kestim abi?
Küçük kesiyorum bence.
Aman ay çok küçük oldu. Ne yapayım? Biraz şey olsun.
Daha uzun gitsin diye mi?
Yok be. Şöyle narin narin güzel görünsün diye kestim ama.
Ya tencerede ne kadar narin görünürse işte.
Şunu şöyle bırakayım. Aslında tabağa koysak da öyle süslesek olur.
Tamam.
Ortadan alayım dur. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle.
Vallahi güzel de kestim ha.
Evet, çok güzel kestim.
İki tane koysak yeter herhalde.
Yeter.
Şöyle dur. Biraz şey oldu.
Olur, ilk alırken olur o şeyler.
Hı? Şey tabağa sığdıramadım da o yüzden. Onun üstüne şey.
Annem ceviz de istedi.
Değişik olsun süs.
İçine koyardım şey yapsaydım da
Da içinde sert olurdu galiba.
dışında da sert olur.
Ya bir şey olmaz ve görüntüsü güzel.
<laughs>
Şunu da biraz dağıttım ama <laughs> koyarken şey yapıştı ya.
Bir şey olmaz ya, ne olacak? Tencereden işte.
Aynen çıkartamadım. Şey ya yüksek ya tencerenin şeyi. Ha şöyle. Biraz şey oldu ama. Ha.
Olsun.
Vallahi görüntüsü falan güzel oldu bence.
Böyle. Muz falan da var arasında bu sefer. Çay bardaklarımızı da böyle hazırladık. Şimdi çay içeceğiz. Bisküvi pastamızı yiyeceğiz.
Balkonumuza bir tane güvercin geldi. Nereden geldiğini bilmiyoruz. Artık şey yara şey midir bilmiyorum ki ne olduysa.
Görünürde yarası da yok.
Evet.
Valla yüksek de katımız, böyle nasıl geldi hiçbir fikrimiz yok.
Uçmuyor da. 5. katta bilmiyorum ki. Kapalı da o geldiği yer.
Böyle ekmek falan koyduk yesin diye.
Da bakalım sabaha kadar ne olacak. Belki uçar gider inşallah sabah.
Ayağında da barkod gibi bir şey var.
Aynen.
Sahipli galiba.
Evet. Kaçıyor şey yapıyor. Tam mutfağa gireceğim işte. Tam mutfağa gelince ben gördüm kapının ağzında.
Hı hı.
De, ama çok güzel kendisi. Beyaz siyah beyazla.
Evet. Evet, evet.
Vallahi. Bir yaklaştım uçacak mı diye de kaçtı elimde şey yapamadım, tutamadım.
Belki yorulmuştur diye düşündüm ama bilmiyorum.
Bilmiyorum bakalım sabaha kadar dursun bakalım belki uçar. Aynı yerde de duruyor Fatma'nın şeysiz var ya.
Hı hı. Korktu falan mı ki bilemedim ben onu.
Korkusu herhalde ya.
Bir su falan koyduk ama
Hmm. İnşallah şey yapar da uçar gider inşallah ya yazık.
olmadı, iyi biz indiririz aşağıya.
Hı hı. O aşağıya da indirince uçamazsa kedinin köpeğin şeyinde. Gerçi buralarda pek köpek görmedim de. Kedi köpek görmedim de.
Bakalım ne olacak, biraz daha şey yapalım da.
Aynen. Hı hı, sabah bakalım ben. Bir çaresine bakarız.
Ihlamurlarımızı da böyle tekrardan bir ısıttık. Rengi de çok güzel çıktı. Elmadan dolayı herhalde bu kadar kırmızı oldu.
Yok şeyle bayağı bir kaynattım da o yüzden geçenki az kaynatmıştım.
Geçenki bu kadar değildi.
Hı, az kaynatmıştım.
Yanına da böyle biraz meyve hazırladık. Saat de biraz geç oldu. Artık videomuzu da burada sonlandıralım. Umarım sıkılmadan beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kanalımıza abone olup yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Hoşçakalın.